Geçen hafta sonu teknemize geldik. Hazırlıklarımızı yaptık. Fazla size video çekemedim. Zaten bu baş belası autopilotumuzu bitirdik. Dün testimizi yaptık. Her şey şu an dört dörtlük çalışıyor.
Put stuff near the compass. Once a friend of mine put was a speaker, a loudspeaker for a guitar, and there is a magnet, you know, the pilot was like this.
Wow. Yeah. Yeah. Yes. In compass is this room. This room only cheese. <laughs> Not more.
Right, much better.
I know for metal magnet I don't put there. It's work.
It's working, huh?
Yes.
Try plus 10.
Plus
Hey, it works. Yeah, but it was like that. Usually you don't need to calibrate it.
yes. <laughs> It's perfect. Bit more fun. Autopilotumuzu deniyoruz.
It's working.
It's working, evet. Yeni aldığımız autopilot şu an dört dörtlük çalışıyor. Bir sıkıntımız yok. Her şey yoluna gidiyor. Testimizi yapıyoruz. Bu testler de bittikten sonra bir iki güne kadar rüzgarın dinmesini bekleyeceğiz. Geldiğimizden beri bir haftadır fırtına var. Büyük ihtimalle cumartesi günü seyrimize çıkacağız. No, this not work. Work. I don't know. Because it's here. Try to try our very but I can see while swimming here, start up or down.
You know, the funny thing is the thruster is not electronic.
Yes.
It's just an engine. If you give it with two big relay, if you give power, if you give a current, it works.
Power so yeah, bigger.
The only electronic thing is this, and it's always this the problem.
Yes. Okay.
I'm trying to
So I think it's the relay for the take this. Maybe go here for corkscrew. We can open it. Maybe can see.
maybe from the
Go down. Or maybe.
no, it should be. You have a small screwdriver, Bishop blade.
This is yes. Yes. I have inside. I take this.
Yes. We can, it's good.
Yeah, I think.
Yes. After this. I try again for more. Yes. And I have which one is better? This. Yes. Alışverişimizi yaptık. Çamaşırlarımızı yıkadık. Teknemizi temizledik. Ufak tefek teknede olan hazırlıklar yaptık. Ve en önemlisi ne yaptık biliyor musunuz? Mali için güvenlik filesi yaptık. Baştan başa. Uğraştırdı bizi. Ama Mali'nin güvenliğini sağlama aldık. Tabii bize de faydası olacak. Seyir boyunca. Biliyorsunuz benim bir tane Bayline motor yatım vardı. Bayline motor yatı sattım. Baş belası. <laughs> Kurtulduk ondan. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Çok uygun fiyata aldım. Euro olarak 13.000 euroya sattım diyebilirim ve artı bir tane Sido sürat motoru aldım ondan. Aldığım sürat motorun 2002 model. Onun da Mercury motoru var. Aynı onun da motorunda sıkıntı var. Motorun da yanmış daha doğrusu. Değiştirmesi gerekiyor. Kaldırdık onu şimdilik. Bir kenara koyduk. İleriki bir zamanda ona yeni bir motor alacağım. Yeni motorlar da aşağı yukarı 3500-4000 euro civarında. Motorunu değiştirip elden çıkaracağız. Seyrimize geldiğimiz günden beri fırtına vardı. Bugün hava çok güzel. Gidiyor şimdilik ama akşama yine fırtına çıkıyor. Yarın sabah bir aksilik olmazsa buradan çıkacağız. Direkt Palma'ya gideceğiz. Şu an uzun seyir için yapılması gereken her şeyimizi yaptık. Bitirdik. Dingimizi bu sefer uzun seyir olduğu için ön tarafa aldık.
Size şöyle bir de şey anlatayım. Bu can salını soran arkadaşlar çok. Üstten herhangi bir zor durumda nasıl açılacağını soruyorlar. Bunda yukarı platforma çıkmaya hiç gerek yok. Yukarı platforma çıkmadan bunu buradan açabiliyorum ben. Size şöyle göstereyim. Tabii tam bitmiş hal değil şu anda. Sadece yapacağım şey, şu ipi çekiyorum. Açıyorum. Şunu kaldırıyorum. Şu şekilde. Şuna çektim mi direkt boşa geliyor. Şimdi ben buna bugün yapacağım bundan. Buna bir ekstra kayış daha bağlayacağım. Arka taraftan, alt taraftan bende güzel bir plastik, önü demir halkalı bir materyal var. Onu yapıştıracağım diğer tarafına. Bir ekstra kayış daha bağlayacağım. Şunu çektikten sonra onu çektim, şu boşa geliyor. Şunu da çıkartıyorsun. Tuttuğunu çektiğimiz lap diye aşağı düşüyor. Yani öyle bir şey yapacağız ki 20 saniye içinde alıp suya atma durumumuz olacak. İnşallah kullanmamıza gerek kalmaz ama yine de hazır olması gerekiyor. Geliş yolculuğumuza güzel geçti. Sadece Sardinya Adası'nda kırmızı bölge olduğu için bizi girmemize biraz zorlandılar. Adres istediler. Adres tekneyi gösterdik. Bayağı bir uğraştılar. Neredeyse uçağı almıyorlardı bizi. Sonuçta geldik buraya. Girdik teknemize. Bu arada yalnız değilim. Benimle beraber bir arkadaşım bana eşlik edecek. Kendisi öğrenmek için yanıma geldi. Sağ olsun bir abim benim. O da benim gibi acemi. Bilgi çok, teori yok. Benim gibi. Çıkacağız. Buradan aşağı yukarı bizim 300'e yakın bir milimiz var. 290 civarında bir milimiz var. Bunu da 2-2,5 günde geçeceğiz. Yarın çıkarsak pazartesi günü yine bir fırtınaya yakalanıyoruz. Yarın cumartesi. Pazartesi günü bir fırtınaya yakalanacağız. İnşallah o fırtınayı da fazla bir kötü şekilde atmayız. Çünkü yarın çıkmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta yine hep fırtınalı geçiyor. Hava sert sert geçiyor. Çıkmasak burada daha uzun süre kalmamız gerekiyor. Onun için yarını ve öbürsü günü değerlendirmek istiyoruz. Uzun bir ara sonunda Toledo Marina'dan çıkışımızı yapıyoruz. Seyrimize devam ediyoruz. Şimdi hedefimiz Palma Mallorca adasına gideceğiz. Aşağı yukarı bir 280 mil yolumuz var. Tabii rotamızı değiştirmezsek. Hava güzel.
Öğleden sonra ufak bir rüzgar olacak. Yarın biraz daha sakin. Pazartesi günü bayağı bir rüzgarlı hava. Bu benim için de güzel bir deneyim olacak. En uzun seyrim. Sabah bir de bir arkadaşımla beraber gidiyoruz. Tam kaptan olarak benim tüm yükümlülük bana ait burada. Ve şimdiye kadar çıktığımız seyirlerin en uzunu bu. Size kısa kısa aralarda göstereceğim durumların nasıl gittiğini. Seyrimizin çok güzel geçeceğini düşünüyorum. Şu an sabah 6. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey varmış. Var. Marina'nın hemen arkası askeri bölge. Bizim gideceğimiz yolda, yani şöyle söyleyeyim, Marina'nın batısı askeri bölge. Bizim gideceğimiz seyir rotamızda batı. Askeri bölge olduğundan dolayı 7 mil güneye doğru ineceğiz. 7 mil sonra kendi rotamıza gireceğiz. İtalya'mıza, Sardinya'mıza elveda diyelim. İspanya'ya doğru gidelim. Teola'dan çıktık. 6 mil güneye indik. Şimdi de 6 mil batıya doğru gidiyoruz. Aşağı yukarı rotamız 270'lerde. Daha sonra 290'lara çıkacağız. Palma'ya doğru. Açılalı aşağı yukarı 2 saat oldu. Güzel gidiyor şu an seyrimiz. Rüzgar direkt kafadan esiyor. 18-20 knot. Biraz yelken denedik. Yelkenimiz de güzeldi. Yalnız bayağı bizi güneye çevirdiği için yelkenleri Cenova'yı kapattık. Ana yelkenimizi açık şu an sadece. Ama kafadan aldığı için faydası olmuyor. Yanlış değilsem bu karşıdaki adaları, Euga adasını geçtiğimiz zaman Sardinya'ya öyle gösteriyor ki rüzgar direkt kuzeyden gelecek. Güzel bir rüzgar alacağımız gibi geliyor. Ondan sonra yelkenlerimizi açabiliriz. Seyrimiz uzun bugün. Aşağı yukarı bir 48 saatlik bir günlük bir seyrimiz olacak. Hava şartlarına bakacağız. Yelkenimizi ona göre ayarlarız. Merhaba arkadaşlar. Seyrimizin 10. saatindeyiz. Şu an akşam üzeri. Saat 5.30 civarında. Az önce yemeğimizi yedik. Yelkenlerimiz açık. Motorumuzu kapatmışız. Şöyle 6 knot yapıyoruz. Şöyle göstereyim.
Kamerayı fazla sabit tutamıyorum çünkü <laughs> tekne sallanıyor. Rüzgarımız 16. Rüzgarımız 15-16 knot esiyor. Rotamız 286. Autopilotumuzun çalışması beni çok memnun etti. Çok süper bir şekilde gidiyoruz. İlk kez seyre başladığımdan beri ilk kez böyle rahat bir şekilde seyrimiz oldu. Sorunsuz, sıkıntısız. Şöyle yelkenlerimi göstereyim size. Tam açmadığımız halde 6-6,5 knot gitmemiz beni bayağı memnun ediyor. Müthiş bir sulağan var denize. Şu an yine iyi. İlk çıktığımızda baya baya bir vardı. Sulağanlar bizi baya bir rahatsız etti. Ama seyrimiz ona rağmen çok güzel gidiyor. Bir ara neredeyse deniz tutacaktı beni sulağandan. Çırpıyor kendisini teknemiz. İlk başladığımızda, seyrimize başladığımızda Trova'dan alıyorduk rüzgarı. Bayağı bir 4-5 saat motorla gitmek zorunda kaldık. Şu an yakaladık rüzgarımızı. Gidiyoruz. Çok hoş. Autopilotumuz çalışıyor. Rüzgarımız var. Seyrimiz güzel. Motor sesi yok. Harika. Mali'nin keyfi yerinde. Değil mi kuzum benim? Gel buraya. Biraz yoruldu kendisi. Fileleri taktığım için içeri havuzlukta tutuyorum. Kendisini onun için yeleğini takmadım. Havuzluktan zaten çıkmıyor. Canımı da baya bir hırpalandı bugün. Sulu alanlardan dolayı. Biz de öyle olduk. Şimdilik böyle arkadaşlar. Devam edeceğiz. Size kısa kısa anlatacağım seyirlerimi. Sabah uyumasam size güneşin doğuşunu göstermek istiyorum. Denizde beni en çok sevindiren güneşin doğuşunu görmek. Deniz üzerinde, denizden güneşi bir arada görmek çok hoşuma gidiyor. Şu an halen bir 168 milimiz var. Hedefimiz akşam güneş battıktan sonra tahminime göre Menorca'da olacağız. Orada kanala gireceğiz. Korunaklı kanal. Mahon şehrinde kalacağız. Orada birçok liman var. Bir limanlara büyük ihtimalle limanlarda kalırız. Çünkü kanal biraz riskli olabilir. Bir iki gün kalmayı düşünüyorum. Biraz gezeceğiz. Size orayı da anlatırım. Kendim de bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla anlatacağım. Gitmeden önce size biraz bilgi toplamaya çalışacağım. Bu şekilde gidersek çok süper.